Bir Instagram butiği çekiliş yapmaktadır. Çekilişte 23 adet gümüş yüzük vardır. Bu çekilişe katılan Kerem için bilezik çıkma ihtimali yüzük çıkma ihtimalinden fazla, kolye çıkma ihtimalinden azdır. Bu çekilişte toplam 89 parça ürün bulunduğuna göre Kerem'e çekilişte kazandığına göre Kerem'e bilezik çıkma ihtimali en fazla kaçtır? Yüzük sayısı 23'müş. Burası 23 ise 89'dan 23'ü çıkartıyoruz. 9'dan 3 çıktı. 6, 8'den 2 çıktı. 66 adet ürün var. Bu 66 adet de bilezik 23'ten daha fazla olacak. 66'yı 2'ye bölelim. 33'e 33 şeklinde olabilir. Burada bilezik çıkma ihtimali yüzükten fazla, kolyeden azdır. Çekilişte toplam 89 parça ürün bulunduğuna göre Kerem'e çekilişte kazandığına göre Kerem'e bilezik çıkma ihtimalinin en fazla olduğunu soruyor. Kolye daha fazlaysa bunun bir tanesini verdim buraya. Burada kaldı 34 kolye. Bura biraz azaldı, 32 oldu. Maksimum bilezik 32 olur veya 32'den daha az olur. 23'ten büyük, 32'den az da olabilir. Demek ki 32 olacak. Kaç üründe? 89'da 32'dir maksimum. Cevap C seçeneği olur. Yukarıda verilen grafik bir babanın oğlunun eğitimi için ayırdığı bütçesidir. Toplam yıllık harcama 240.000 TL ise rastgele söylenen bir alışveriş bütçesinin 75.000 TL'den fazla olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle buradaki derecelere ne karşılık geldiğini bulalım. Toplam yıllık harcama 240.000 ise 360 derece 240.000 ise buradan 60'ı bulalım. 60 kaçtır? Bu bunun 6'da 1'i, bu da bunun 6'da 1'i olacak. 24'ü 6'ya bölersem 4, 40.000 TL. Okul yemek parası 40.000. 120 bunun iki katıysa 80.000'dir. 108'i bulalım. 360 240 ise, hatta şöyle yapalım daha rahat olur. 60 40'a denk geliyorsa 60 derece 40.000 ise her tarafı 10 ile sadeleştirelim. 6 derece 4'tür. 2'ye bölelim, 3 derece 2000'dir. 108 3 çarpı 36 yani 36 çarpı 2000'den 36 ile 2'yi çarparsam eğer 72.000 yapar. 72 de 24 çarpı 3 derecedir. Yani 3 derecenin 24 katı. 2 ile de 24'ü çarparsam 48.000 yapar. Burada 75.000'den fazla olma olasılığını sormuş. Hangileri 75.000'den fazladır? Sadece 80.000. 4 tane harcama var. Bundan 4'te 1'i 75.000'i geçer. Cevap B seçeneği olur.
Spora çok önem veren bir kolejin branşlara göre sporculara verdiği %100 burs branşları ve sayıları tabloda verilmiştir. Toplam öğrenci sayısının %5'i kadar burs alan öğrenci vardır. Buna göre okul bahçesinde rastgele çağrılan bir çocuğun tenisçi olma olasılığı kaçtır demiş. Toplam öğrenci sayısını bulalım burada. Kaç öğrenciye burs verilmiş? Voleybola 9, masa tenisine 1, 10, 20 tane öğrenciye burs verilmiş. Yani %5'i 20 ise tamamı okuldaki öğrencilerin %100'ü kaçtır diyelim. X eşittir 100 çarpı 20 bölü 5'ten bu 5 ile 100 sadeleşti. 20, 20 çarpı 20'dir. 400 öğrenci vardır. Rastgele çağrılan bir çocuğun tenisçi olma olasılığı 5 kişi tenisçi. 400'de 5. 5 bölü 400 sadeleştirelim. 5'e bölersek eğer 1 bölü 80. Bu da 8'i 125 ile çarparsak 1000 yapar. 125 bölü 8 kere 125 1000. Bir de 0 var 10.000. 10.000 de 125 olacak. Yani payda da 4 0 var. Virgülden sonra 4 basamak olacak. Cevap C seçeneği olur. Bir torbada renkleri dışında aynı özelliklere sahip sarı, mor, lacivert toplar vardır. Bu torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı 1 bölü 3, lacivert olma olasılığı 2 bölü 5'tir. Bu torbada 60 top olduğuna göre lacivert top sayısı sarı top sayısından kaç fazladır demiş. Sarı olma olasılığı 1 bölü 3 ise eğer toplam paydamda 60 top vardı. Bunu 20 ile genişletirsem, bunu da 20 ile genişletirsem 1 bölü 3 elde ederim. Demek ki sarı sayısı 20. Lacivert top olma olasılığı 2 bölü 5. Toplam 60 top vardı. 5'in 12 katı, 2'nin de 12 katını alırsak demek ki lacivert 12 çarpı 2'den 24 olmalı. Bize neyi sormuş? Lacivert top sayısı ile sarı top sayısının farkını soruyor. 24'ten de 20'yi çıkartırsak 4 buluruz. Cevap A seçeneği olur. Emre öğretmen 100 kişilik sınıfından matematik dersinden geçen ve kalan öğrencilerle ilgili aşağıdaki bilgileri vermektedir. Sınıfın %40 erkek öğrenci olup erkek öğrencilerin %10 matematikten geçer not almıştır. Tüm sınıfın %40'ı matematik dersinden geçer not alamamıştır. Emre öğretmen sınıfta bir öğrenci seçiyor. Seçtiği öğrencinin matematikten başarılı olma olasılığı kaçtır demiş. Kız ve erkek sayısı ile ilgili herhangi bir şey sormuyor. Seçilen bir kişinin matematikten başarılı olma ve olmama olasılığı. Sınıf 100 kişiydi. %40'ı matematikten geçer not alamamıştır. 40'ı başarısız demek ki. Başarısız.
Geri kalan 60'ı başarılı. Bize başarılıyı soruyor. %60'tır. Sıfırlar gitsin. 6 bölü 10, 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü 5 cevap C seçeneği olur. Bir apartmanın asansörüne binen Eylül, asansörün duvarına yapıştırılmış aşağıdaki tabelayı görmüştür. Eylül'ün tek sayı katında asal bir numaraya basmış olma ihtimali kaçtır? Tek sayı katına bakalım. 1, 3, 5, 7 ve 9. Asal sayıları bulalım. Burada 2, 3, 11, 17, 19. Burada asal sayı yok. Burada da yok. Kaç tane asal sayı var? 1, 2, 3, 4, 5 tane asal sayı var. 5 bölü toplam 36 tane daire var. 5 bölü 36 cevap B seçeneği olur. Yukarıdaki tabloda ise bazı öğrencilerin okul numaraları verilmiştir. Öğrenciler kendi okul numaralarını asal çarpanlarına ayıracaktır. Buna göre rastgele söylenen bir öğrencinin okul numarasının asal çarpan sayısının 3 olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Toplamda 5 öğrencimiz var. Asal çarpan sayısı 3 olan hangileri? 25'in sadece 5'tir asal çarpanı, 49'un sadece 7, 51, 3 ve 17, 28, 2 ve 7, 21, 7 ve 3'tür. Bunların ikişer tane, diğerinin 2 tane, 3 tane asal çarpan olan yoktur. 0 bölü 5, 0 olur. Cevap C seçeneğidir. Hafta sonu yapılacak olan deneme sınavı için yerleşim planı verilmiştir. Sınava girmek için okula gelen Ece hangi sınıfta gireceğini ve sıra numarasını unutmuştur. 7B sınıfında olduğunu ve sıra numarasının 2 asal çarpanı olan bir sayı olduğunu hatırlamaktadır. Buna göre Ece'nin oturabileceği sıra numarası için kaç olası durum vardır demiş. 2 tane asal çarpanı olan bakalım. 1'in asal çarpanı yok. 2'nin 1 tane, 4'ün 1 tane, 3'ün 1 tane, 6, 2 ve 3'tür. 5'in 1 tane, 8 sadece 2'dir 1 tane, 7'nin 1 tane, 10, 2 ve 5'tir. 2 tane, 9'un sadece 3'tür 1 tane, 12, 2 ve 3'tür. 11 sadece 11'dir asal çarpanı 1 tane, 14, 7 ve 2'dir. 13 asal sayı olduğu için 1 tane, 16 2'dir sadece 2 üzeri 4 olduğu için 15, 3 ve 5'tir. Baktığımız zaman 2 asal çarpanı olanlar 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı. Kaç sıra var burada? Yani bize sıra olasılığını sormuyor. Kaç olası durum var demiş. 5 tane, cevap D seçeneği olur.
Mayıs ayının 7'sinden sonra doğduğu bilinen Beliz'in ayın kaçıncı günü doğduğu ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Mayıs'ın 7'sinden sonra doğmuş. Yani şu aralıkta bir yerde. 2 ve 3 ile aralarında asaldır. Pozitif çarpan sayısı 3'ten azdır. Pozitif çarpan sayısı 3'ten azsa 2 veya 1'dir. 1 olması için sadece 1 olacaktı. Birinde doğmadığı için 1 dedik. Pozitif çarpan sayı 2'dir. 2 tane çarpan olan sayılar ise asal sayılardır. Çünkü sadece 1 ve kendisine bölünür. Yani 8'inden 31'ine kadar gelen sayılardan kaç tanesi asal sayı ona bakacağız. Burada 11, 13, 17, 19, 23, 29 ve 31. Beliz'in doğum gününün salı gününe denk gelme olasılığı. Salı günü sadece 23 var. Bir ihtimal. Kaç günde bir? Şu sayıların kaç tane olduğunu bulmamız gerekiyor. Burada kaç sayımız var? 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24'te bir ihtimaldir. Cevap B seçeneği olur. Bir kutunun içine üzerine sayılar yazılı toplar atılmıştır. Bu toplardan rastgele seçilen bir topun asal sayı bir top olma olasılığı kaçtır demiş. Hangileri asal sayı? Önce onları bulalım. Baktığımız zaman 40 2'ye bölünür, asal sayı değil, asal sayı değil. 23 asal sayıdır. 91 asal sayı değildir. Çünkü 91 7 ve 13'e bölünür. Geriye kalan sayılarımızdan 109 ve 119'a bakmamız gerekiyor. Asal sayı mı değil mi diye. İki basamaklı sayılar için 2, 3, 5 ve 7'ye bölünmüyorsa asal sayıydı. Ama 109 ve 119 3 basamaklı. Diğerlerini de kontrol etmemiz lazım. 2, 3, 5, 7 11'e bölünüyor mu acaba? 13'e bölünüyor mu? Bunların hepsine bakmamız lazım. 109 11'e tam olarak bölünmez. Çünkü 11'in katlarından değildir. Acaba 13'e bölünür mü? 91 13'ün katıydı. 1 13 daha eklersek 4 104 yapar. 13'e de bölünmez ama 119 için yine bir 13 daha ekleyelim. 4 3 daha 7 1 117 119 13'e bölünmüyor. 11 13 17'ye bakalım bu sefer. Acaba 17'ye bölünüyor mu bunlar? 17'nin katlarına bakarsak 109 17 kaç defadır? 17 sonu 9 ile biten burada mesela 119 var. 7 ile çarparsak 7 kere 7 49'un 9 elde var 4, 7 kere 1 7, 4 de elde 11 119, yani neyi bulduk? 17 ve 7'ye bölünüyor. Bu da asal sayı değildir. Geriye 109 kaldı. 109 asal. 23 ve 109 2 tane. Toplam kutuda 6 tane top vardı. 2 bölü 6 sadeleştirirsek 1 bölü 3 olur. Cevap C seçeneğidir.
Kısa kenar uzunluğu 4 cm, uzun kenar uzunluğu 10 cm olan dikdörtgenler aşağıda şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Burası 4, burası 10 santim, burası 4. Gözü kapalı rastgele yazı yazmak isteyen birinin sarı kısmı yazma ihtimali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burası 4 ise 10'dan 4 çıktı. Sarının bir kenarı 6 olur. Dıştaki karenin bir kenarı ise 14 oldu. Büyük alan 14 çarpı 14'tür. Sarı alan 6 çarpı 6 olur. Demek ki 196'da 36 olacak. Her tarafı 4 ile sadeleştirelim. 36'yı 4'e bölersek 9, 196'yı 4'e bölersek 49 yapar. Cevap 9 bölü 49'dur. B şıkkı olur. Alanı 20 cm kare olan karenin içine kenarlarına teğet bir çember çiziliyor. Atılan bir okun boyalı bölgeye gelme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Boyalı bölgeye A dersek A bölü tüm alan olacak 20. A'yı nasıl buluruz peki? Karenin alanından yani 20'den daireyi çıkartacağız. Geriye kalan şu boş kısımlar olacak. Bunun 4'te 1'ine eşittir A. 4'e bölerek bulacağız. Karenin alanı 20. Dairenin alanı bulmak için öncelikle dairenin yarıçapına ihtiyacımız var. Alanı 20 ise karenin bir kenarı kök 20'dir. Yani 2 kök 5'tir. Yarıçapımız buranın tamamı 2 kök 5 ise 1 kök 5'tir. Dairenin alanını bulalım şimdi. Pi çarpı r kare. Yani kök 5'in karesi. Kök 5'in karesi 5'tir. 3 çarpı 5 15 yaptı. Dairenin alanı 15 ise 20'den 15'i çıkartıyorum. 4'e bölüyorum. Yani 5 bölü 4 yaptı. A dediğimiz yer 5 bölü 4. Artık olasılığımızı bulabiliriz. 5 bölü 4 bölü tüm alanımız 20 idi. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak bunun paydasını kesip 1 var. 1 bölü 20 dersek bununla bu sadeleşsin. 1'e 4. 1 bölü 16 olacak. Şıklarda baktığımız zaman 1 bölü 16'ya denk gelen C seçeneği olur. 1'i 16'ya bölerek de bulabiliriz. 1'de 16 yok. 1 0 attık. Buraya da 0 attık. 10'da da 16 yok. 1 0 attık. Buraya da 1 0 attık. %16 kaç defa? 6 defa. 96 yaptı. Çıkarttık. 4 kaldı. 4'te 16 yok. 0 attık. 2 defa. 16 kere 2. 32 çıkarttık 8. 80'de 16 5 defadır. 80. Yani 0 tam 10.000'de 625 oldu. Cevap C seçeneği olur.
Özgü öğretmen tabloda doğru, yanlış ve boş sayılarının verildiği öğrencilerden rastgele seçim yaparak olimpiyat sınavını alacaktır. 60 sorunun olduğu ve öğrenci başarı yüzdesi doğru sayısına göre hesaplandığı bu sınavda doğru sayısının tüm sorulara yüzdesi hesaplanarak bulunmuştur. Özgü öğretmenin yaptığı rastgele seçimde başarısı %90'ın üzerinde kız öğrenci olma olasılığı kaçtır demiş. O zaman sadece kızlara bakalım ve başarısı %90'ın üzerinde olanları bulalım. Doğru sayısı 53. Toplam kaç öğrenci var? 60. 53 bölü 60. Elif'e bakıyoruz. Doğru sayısı 56. 56 bölü 60. Melis doğru sayısı 50. 50 bölü 60. Başka kız öğrencimiz yok. Bunları da hesaplayacağız. Yüzde kaça denk geldiğini. 53 bölü 60 hesaplayalım. 53 60'a bölersek 0,883, yani 3 devreden çıkıyor. Neredeyse %88 yaklaşık olarak %90'ın üzerinde değildir. 56 bölü 60'ı hesaplayalım. Bu da 0,93 3 devrediyor. Yani %93 3 devreder. Yaklaşık olarak bunun başarısı %90'ın üzerindedir. %53 zaten %88'lerdeyse, pardon 60'da 53, 60'da 50 bu da %90'dan az bir sayı çıkar. Yani sıfırlar gitsin. 5 bölü 6, 5'i 6'ya bölerek bulabiliriz. 0,83 devreden, yani bu da %83 yaklaşık olarak. Bir tanesi kızlardan başarısı %90'ın üzerinde. Kaç öğrenci var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'de 1. 1 bölü 8 olur. Cevap B seçeneğidir. Bowling oyununda topu rastgele atan birinin tam kare sayıyı düşürme olasılığı nedir demiş. Bu sayıların önce değerlerini bulalım. Bu 1'e eşittir. Bu 5'e eşittir. Bunlar zaten köklü sayı. Bu 8'e eşittir. Bunlar çıkmıyor. Bunlardan hangileri tam karedir? Bizim için önemli olan o. 1 tam karedir. 5 tam kare bir sayı değildir. 8 de tam kare değil. Diğerleri zaten kök dışına çıkmıyor. Rasyonel sayı bile değil, irrasyonel sayıdır. Yani bu 8 tane toptan sadece bir tanesi kök 1 tam kare sayıdır. O da 1'e eşittir. O yüzden cevap 8'de 1 olur. A seçeneğidir.
Yukarıdaki şekilde içinde özdeş toplar bulunan iki kutu görülmektedir. İki kutudan çekilen mavi topların eş olasılıklı olması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır demiş. Şıkları tek tek bakalım. Burası birinci kutu olsun. Burası ikinci kutu olsun. Renklerini yazalım. Yeşil, sarı, mavi. Hatta önce mavi yazalım. Mavinin sayısı önemli. Mavileri eş olasılıklı demiş. Mavi, sarı, yeşil, mavi, sarı, yeşil. İkinci kutudan birinci kutuya bir sarı. Artık buradaki sarı sayısı 6, 7 tane sarısı olmuş oldu. Diğerinde sarı kalmadı, 0. Ve birinci kutudan ikinci kutuya 3 yeşil. Birinci kutuda artık yeşil kalmadı. Buraya 3 yeşil attığımda yeşil sayısı 5 oldu. Mavilerde bir değişiklik yok. 4 maviye 6 mavi oldu. Yani eşit olasılıklı olmadı. İkisinde de top sayısı 11 ama mavi sayısı birincide 4 iken ikincide 6 oldu. Mavi sayıların da eşit olması lazım top sayılarının da. Diğer seçeneğe bakalım. İkinci kutudan birinci kutuya 2 mavi. Buraya 2 mavi atarsam burada artık 6 mavi oldu. Diğerinde 4 mavi kaldı. Ve birinci kutudan ikinci kutuya 3 yeşil. Burada yeşil kalmadı. Buraya 5 yeşil oldu. Sarılarda bir değişiklik yok. 6'ya 1. Yine burada 12 topum oldu. Burada 11 topum oldu zaten. 6 bölü 12, 4 bölü 10 oldu mavi oranları. Eşit sayıda çıkmadı. Diğerine bakalım. İkinci kutudan birinci kutuya 1 yeşil. 2'den 1'e 1 yeşil atarsam yeşil sayısı 3'tü, 4 oldu. Burada kaldı. 1 yeşil, pardon, bir tane yeşil. Ve birinci kutudan ikinci kutuya 2 sarı. 1'den 2'ye 2 sarı atarsam burada sarı 4 oldu. Burada 3 oldu. Mavilerde yine bir değişiklik yok. 4'e 6. Burası 4 bölü 12 oldu. Burası 6 bölü 10 oldu. Eşit değildir. D seçeneğine bakalım. İkinci kutudan birinci kutuya 1 mavi. Artık burada mavi sayım 5 oldu. Burada da 5 mavi kaldı. Mavi sayılarımız eşitlendi zaten. Ve birinci kutudan ikinci kutuya 3 yeşil. Burada yeşil kalmadı. Buradaki yeşil sayısı 5 oldu. Sarılarda da bir değişiklik yok. Burada 6 sarım var. Burada 1 sarım var. Toplam 11 top var. Burada da toplam 11 top var. Mavi sayısı 5 bölü 11. Burada 5 bölü 11 eşitlendi. Cevap D seçeneği olur. Bir dairenin alanı pi r kare ile hesaplanır. Yarıçapları verilen dairelere rastgele atılan bir okun sarı kısma gelme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Alan sarı kısım bölü tüm alan şeklinde bulacağız. Tüm alanda sarı kısmın ne kadar olduğunu bulacağız. Sarı kısmın alanı pi çarpı r kareden 3 çarpı kök 2'nin karesidir. Bölü tüm alan pi çarpı 3 kök 2'nin karesi olur. 3 çarpı kök 2'nin karesi 2'dir. Bölü 3 çarpı 3 kök 2'nin karesi 3 kere 3 9, 9 kere 2 18 olur. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 3'ler gider. 2 bölü 18. Sadeleştirirsek bu da 1 bölü 9 olur. Cevap C seçeneğidir.
Renkleri dışında özdeş olan 10 sarı, 10 lacivert, 12 mor bilye aşağıda verilen 3 kutuya karıştırılarak atılıyor. 3 kutudan da rastgele seçilen bir bilyenin mor olma olasılıkları birbirine eşittir. İkinci ve üçüncü kutudan rastgele seçilen bir bilyenin lacivert olma olasılıkları eşittir. Buna göre ikinci kutudan rastgele bir bilye seçildiğinde lacivert olma olasılığı en fazla kaçtır demiş. Toplam 32 tane bilyem var. 3 kutuya eşit olarak paylaştıramıyorum. Yani eşit olmak zorunda değil. Ancak mor bilyelerin olasılığı eşit olacak. Mor bilyeyi ben 4, 4, 4 şeklinde veremem. Çünkü 3 eşit parçaya bölemeyeceğim. O yüzden 6'ya 3, 3 olacak şekilde dağıtayım. Burada da lacivertlerin olasılığı birbirine eşitmiş. İkinci ve üçüncüde o zaman lacivertleri eşit sayıda tamamını en fazla ise olduğu için tamamını lacivertlerin buraya paylaştırıyorum. 5'e 5. Geri kalan sarıyı da buraya paylaştırıyorum. Her birinde artık mor çıkma olasılığı eşit oldu. 3 bölü 5, 3 bölü 5, 6 bölü 10 da 3 bölü 5'e eşittir. Dağılımımız bu şekilde olacak. İkinci kutudan rastgele seçilen bir bilyenin lacivert olma olasılığını sormuş. İkinci kutuda 5 tane lacivert var. Toplam 8 bilye 5 bölü 8 olur. Cevap A seçeneğidir. Verilen üslü ifadeler ikişerli gruplanarak birbiriyle çarpılarak birbirinden farklı sonuçlar kağıtlara yazıp bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen bir kartın pozitif olma olasılığı kaçtır demiş. İkişerli gruplayarak birbiriyle çarptığımızda farklı sonuçları sorduğu için mecburen hepsinin değerini bulmamız lazım. Bu 2 üzeri eksi 3, 256, 2 üzeri 8'dir. 2 üzeri 8 kere 3 24 oldu. Negatif sayının tek kuvveti olduğu için eksi 2 üzeri 24, 64 2 üzeri eksi 6, eksi 6 ile eksi 5 çarparsam 2 üzeri artı 30 yapar. Eksi 32'nin çift kuvveti olduğu için artı 2 üzeri 5'te 4 kere 5 20 oldu. Negatif sayının tek kuvveti olduğu için negatif eksi 2 üzeri 13. Eksinin tek kuvveti olduğu için eksi 128 2 üzeri 7'dir. Eksi olur. 2 üzeri eksi 7. Negatif sayının tek kuvveti olduğu için negatiftir. 512 2 üzeri 9'dur. Ters çevirdim. 2 üzeri eksi 9. Bir de eksi 1 ile çarparsam 2 üzeri artı 9 oldu. Şimdi çarptığımda elde edebileceğim olası sonuçlar. Birinci ile başlıyorum çarpmaya. 2 üzeri eksi 3 ile eksi 2 üzeri 24 çarparsam eksi 2 üzeri 21 oldu. Birinci ile diğerini çarpıyorum. 2 üzeri eksi 3 ile 2 üzeri 30 çarparsam 2 üzeri 27 ama pozitif oldu. Birinci ile diğerini çarpıyorum. 2 üzeri eksi 3 artı 27 daha 17 oldu. Birinci ile eksi 2 üzeri 13 çarpıyorum. Bu da eksi oldu. 2 üzeri 10 oldu.
Bununla bunu çarpacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. 2 üzeri eksi 7, eksi 3 daha 2 üzeri eksi 10 oldu. 2 üzeri eksi 3 ile eksi 2 üzeri artı 9 çarparsam eksi 2 üzeri 6 oldu. Birinci ile çarpma işlemi bitti. Artık ikinciyi dağıtıyorum. İkinci ile üçüncüyü çarpıyorum. Buradan devam ediyorum. Eksi 2 üzeri 24 2 üzeri 30 çarparsam eksi 2 üzeri 54. Bununla şunu çarpıyorum. Eksi 2 üzeri 24 20 daha 44. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi eksinin çarpımı artı 2 üzeri 24 13 daha 37 oldu. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 üzeri 24 eksi 7 daha 17 oldu. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi eksinin çarpımı artı 2 üzeri 24 9 daha 33 oldu. İkincinin çarpma işlemi de bitti. Artık üçüncüye geldim. 2 üzeri 30 ile 2 üzeri 20'yi çarpıyorum. 2 üzeri 50 eksi 2 üzeri 30 13 daha 43. 2 üzeri 30 eksi 2 üzeri 7 daha eksi 2 üzeri 23. 2 üzeri 30 eksi 2 üzeri 9 daha eksi 2 üzeri 39 oldu. Bunu da çarpma işlemi bitti. Diğerine geldim. 2 üzeri 20 ile eksi 2 üzeri 13 çarparsam eksi 2 üzeri 33 eksi 2 üzeri 13 eksi 2 üzeri 29 oldu. Bunun da işlemi bitti. Şu son eksi 2 üzeri 13'e geldim. Dağıtıyorum. Eksi 2 üzeri 13 eksi 2 üzeri eksi 7'yi çarparsam artı oldu bu. 2 üzeri eksi 7 artı 13 daha artı 3 oldu. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 2 üzeri 13 9 daha 22 oldu. En son artık son kısma geldim. Bu ikisini çarpacağım. Eksi eksinin çarpımı artı 2 üzeri eksi 9 eksi 7 artı 9 daha artı 2 oldu. Kaç tane değerim olduğunu bir sayalım öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane değerim var. Bu 21 tane değerden çekilen bir kartın pozitif olma olasılığını soruyor. Hepsi birbirinden farklı bu arada. Pozitif olanlara bakalım. Hangileri pozitif? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tanesi pozitif. Sadeleştirelim. 3 bölü 7 yapar. D seçeneğidir.
8B sınıfında 16 erkek 14 kız vardır. Erkeklerin 4'te biri gözlüklü. Yani erkekler 16 taneydi. Gözlüklü olanı kaç tanesi? 4'te 1, yani 4'ü gözlüklü, gözlüksüz olanlar geri kalanıdır. 12 kişidir. Kızlar 14 kişi. Kızların 7'de 2'si gözlüksüz. Gözlüksüz olan 14'ü 7'ye böldüm. 2, 2 tanesini alıyorum. 4 yaptı. 7'de 2'si gözlüksüz. O zaman gözlüklü olanlar 10 kişidir. Sınıf öğretmeni Mehmet öğretmen sınıftan birine 8. sınıf matematik kitabı hediye edecektir. Buna göre hediye kitabını alan şanslı kişi gözlüklü kız olma olasılığı kaçtır? Gözlüklü kız kaç kişiydi? 10 kişi. Toplam sınıfta kaç kişi var? 16 erkek, 14 kız var. Bu 30 kişi de 10 ihtimaldir. Sadeleştirirsek 1 bölü 3 olur. Cevap A seçeneğidir. Yukarıda yer alan torbada bir torbada bulunan özdeş topların renklerine göre sayıları verilmiştir. Buna göre torbadan çekilen topun beyaz gelme olasılığının sarı gelme olasılığı ile hem eşit hem de en az olması için torbaya en az kaç tane top eklemek gerekir demiş sorumuzda. Baktığımız zaman beyaz gelme olasılığının sarı gelme olasılığı ile eşit olması lazım. O zaman sarının 10 olması gerekiyor. En az 4 tane sarı ekledik, eşitlendiler. Hem de en az sayıda olacak. Yani 10'un en az sayı olması lazım. 12 10'dan büyük, 14 de 10'dan büyük. 8'e ben 2 eklersem 10'a eşit olur. 10'dan büyük olması için siyaha da 3 ekledim. Buranın sayısı 11 oldu. Burası 10, burası 10. Buralar 12'ye 14. Sarı ve beyaz hem eşit olmuş oldu hem de en az gelmiş oldu. Demek ki eklemem gereken 3 siyah ve 4 sarı olacak. Toplamda 7 tane top eklemem gerekir. Cevap D seçeneği olur.